Merhaba, e, bianet Kısa ve Öz programında bugün e, organik tarım, özellikle organik tarımda, e, organik tarım ürünlerindeki logoyu ele alacağız. Ben e, Bülent Şık.
Ben Leyla Aslan.
E, ben kısa bir giriş yapayım. Sonra e, sözü bu alanda uzun zamandır e, çalışan e, Leyla e, Aslan arkadaşıma bırakacağım. Ee, organik tarım, ekolojik tarım, agroekolojik tarım dünyada e, epey de tartışma konusu. Dünya genelinde e, bu, bu yöntemleri uygulayan çok sayıda ülke var. E, ülkemizde ne yazık ki e, organik, ekolojik ya da agroekolojik uygulamaların genel tarım içerisindeki payı yüzde birden az, binde sekiz civarında ve bu gerçekten çok üzücü bir durum. Çünkü e, gerek organik tarım, gerekse agroekolojik tarım e, hem toprak biyoçeşitliliğini iyileştiren, hem e, ürün kalitesini, besleyici niteliklerini artıran, hem de sularda kirliliği engelleyerek işte biyolojik çeşitlilik kaybı vesaire çok ciddi problemlere e, bir e, alternatif e, yöntemler ve e, genel geçer olarak bu yöntemlerin çok az kullanılıyor olması, hatta böyle bir kamusal politikamızın ne yazık ki olmaması e, ciddi bir eksiklik. E, bugünkü e, programımızda e, hem Türkiye'deki organik tarım meselesini, e, ne durumda olduğumuzu, hem de organik e, ürünlerin üzerindeki e, organik olduğuna işaret eden e, logo kullanımının ne anlama geldiğini e, açıklamaya çabalayacağız diyorum ve ben e, bu konuda sözü Leyla'ya bırakıyorum.
Çok teşekkür ederim hocam. Ee, organik ürün nedirle başlayabiliriz aslında çok kısa bir tanımla.
Hı hı.
Tohumdan sofraya kadar bütün üretim aşamalarında herhangi bir tarım zehri, pestisit kullanılmamış ve çevre sağlığı gözetilerek üretim teknikleri kullan-, kullanılmış. Aynı zamanda da Tarım Bakanlığı'na bağlı çalışan sertifikasyon kuruluşları tarafından denetlenerek sertifikalandırılmış ürünlere biz organik ürün diyoruz. Bir ürünün organik ürünü olup olmadığını gözümüzle, koklayarak, tadarak anlamak mümkün değil. Burada esas olan şey sertifika. Ya da, e, bakanlığın bununla ilgili çalışan, yani sertifika da bizi ikna etmiyorsa, bakanlığın bununla, e, ilgili çalışan gıda hatlarını arayarak, e, bildirim yapıp onların analiz almasını sağlamak, e, bizi doğru neticeye götürür. Bu taze sebze meyvelerde, yani açık, ambalajsız satılan ürünlerde bu şekilde ilerliyor. Fakat bir de ambalajlı ürünler var. Bu ambalajlı ürünleri alırken de bazı dikkat etmemiz, iki, dikkat etmemiz gereken iki tane önemli logo var. Ambalajlı ürünlerin üzerinde bir tane Tarım ve Orman Bakanlığı'nın organik tarım logosunu görmemiz gerekiyor.
İkincisi de o ürünü sertifikalandırmış kuruluşun logosunu aramamız gerekiyor. Bu logolar bize ne anlatıyorlar? Bu ürünler insan ve çevre sağlığı gözetilerek, e, üretim teknikleri kullanılarak üretilmiş ve sertifikalandırılmış. E, logo, logo, bu logolar ambalajlı ürünlerde zaten, e, sertifikasyon kuruluşunun onayıyla o ambalajlı ürünün üzerine konulan logolar. Onun için, e, ambalajlı, e, ürünler satın alırken organik ürünlerde mutlaka bu iki logoyu görmek. E, bir de eğer biliyorsak etiket mevzuatına göre işte ürünün kaynağını, çiftçi kodunu, e, sertifikasyonun, e, şeyini, e, numarasını, yani bu ibareleri bir gö- gözetlemek gerekiyor. Çünkü ben her zaman şuna inanıyorum. Birisi bizim önümüze organik ürün koysun ve biz onu tüketelim değil. Organik ürünleri de bir sorgulamak gerekiyor. Çünkü biz güven çok, e, şeye dayalı bir, e, güven çok ciddi anlamda ülkemizde sıkıntılı bir durum. Bir şeye güvenerek ürün almak bizim yapabileceğimiz bir şey değil. Bu sebeple diyorum ki sertifika nedir? Bu sertifikasyon kuruluşları hangileridir? Bunların hepsi Tarım Bakanlığı'nın organik tarım bölümünde web sayfalarında açık ve net olarak halka duyurulmuş şekilde. Bu, bu logo hangi logodur? E, bu sertifikasyon kuruluşları hangi kuruluşlardır? Bunlarla ilgili böyle bir bakmak, bir sorgulamak, bir bilgi sahibi olmak gerekiyor. E, onun dışında yine de içimiz rahat etmiyorsa Alo yüz yetmiş dört gıda hattını arayarak bir bildirimde bulunarak üreticinin tekrar denetlenmesini ve ürünlerinden analiz alınmasını sağlayabiliriz.
Evet, çok teşekkürler verdiğin bilgiler için. Ee, şöyle bir şeyi vurgulamak, e, bence yani söylediklerinin içerisinde özellikle güven ilişkisinin çok kıymetli olduğunu söyledin. Ee, hani biliyoruz sen de işin içindesin. Çok sayıda gıda topluluğu var, kooperatif var ve ille de hani bir üreticiyle e, yapılacak e, anlaşmanın, güven ilişkisinin e, yani üretici ekolojik tarım yapacağını, organik e, üretim yapacağını dile getiriyorsa ve buna uyuyorsa e, ille de bir sertifikasyon sürecine ihtiyaç yok. Hani senin e, söylediklerinden çıkarsadım. Burada belki hani üretici tüketici dediğimiz iki ayrı kutbun birbiriyle hani çok iç içe olması kıymetli diye e, düşünüyorum.
Evet.
Hani biz onlar üretsin biz yiyelim değil de biz de üretim süreçlerine girelim. Oradaki sorunların hani farkına varalım. Ve olabildiği kadar işte ekolojik tarımı, agroekolojik tarımı hani kuvvetlendirecek e, işbirliklerini e, sağlayalım. E, dolayısıyla hani bunu yaptığımızda zaten hani sertifika bir sertifika <laughs> olmanın ötesinde bir e, değer taşımadığını belki e, fark edeceğiz. Belki başka biz kendimize özel sertifikasyon süreçleri e, düşüneceğiz. Son olarak şeyi de sorayım sana Leyla, hani işin içinde olduğunu bildiğim için bu organik pazarlar hakkında e, ne düşünüyorsun? E, işleyiş, e, yeterlilik açısından.
Hocam organik pazarlar aslında üreticinin tüketiciyle buluştuğu ve bilginin serbest dolaştığı çok sosyal alanlar. Fakat e, organik pazarlarda da şöyle bir e, şey e, oluyor. E, biz şimdi üreticileri zaten sertifikalandırılmış ve ürünlerinin e, gerçekten denetlenmiş sertifikaya sahip olan üreticiler organik pazarlarda satış yapabiliyor. Ve onların getirdiği bütün ürünler de kayıt altına alınıyor ve bir web tabanlı sisteme giriliyor. Oradan da sertifikasyon kuruluşlarına yine stok takibi ile ilgili bilgi veriliyor. Aslında orada çok ciddi anlamda bir e, denetim mekanizması var. Ve hatta biz yine de tüketicilerden gelen e, endişeler ve kaygıları azaltmak adına e, Buğday Derneği olarak pazarlarda mevsimsel olarak e, hemen hemen her ay e, bir üreticiye denk gelecek şekilde kendimiz özel olarak analiz alıyoruz ve bu analizleri laboratuvarlara gönderiyoruz ve sonuçlarını da e, tüketicilerle paylaşıyoruz. Fakat dediğim gibi yani mutlaka ve mutlaka sistemin içerisinde bazı çürük elmalar oluyor, olacak.
Hı hı.
Ama amacımız bu denetimleri sıkı tutarak bunları minimuma indirmek.
Teşekkürler verdiğin bilgiler için. Bir başka kısa ve öz programında buluşmak üzere diyelim. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.